Şimdi e, Pelosi'nin kendi inisiyatifi olduğu doğru. Biliyorsunuz e, biz hep konuşuruz diğer Türkiye ile ilgili F on altı, F otuz beş meselelerinde birçok meselede hep gündeme gelir. Hani biz istiyoruz ama kongre şöyle der size Beyaz Saray. Biraz öyle bir denge var aslında burada. Yani Beyaz Saray politikası şu an Çin'i bu şekilde bir provokasyon e, yapmaya, Çin'e karşı böyle bir provokasyon yapmak istemiyor aslında. Tabii Çin'in bunu provokasyon olarak sunması da ayrı bir hikaye. Ee, şimdi Pelosi'nin yaptığı kongre üzerinde biliyorsunuz böyle insan hakları demokrasi gruplarının veya lobi gruplarının çok etkisi var. Tayvan'ın da çok ciddi bir etkisi var kongre üzerinde. Ee, Pelosi böyle bir adım atmak istediği e, ortaya çıkınca e, bu gezi kapsamında bir geri adım atılamaz hale geldi açıkçası. Biden bireysel olarak Pelosi'yi arasaydı aman gitmeyin Çin'i bu konuda rahatsız etmeyelim falan deseydi bu sefer Cumhuriyetçiler bak Çin'e karşı e, güçlü duramıyor diyeceklerdi. Zayıf gözükmek istemedi. Dolayısıyla Pelosi'nin aldığı bir inisiyatif var ve Beyaz Saray'la aralarında e, bu konuda bir e, koordinasyon eksikliği olduğu gözüküyor.
O, Sayın Üstün şunu o zaman şunu bir kere bir çok kusura
E, tabii bu yapılan ziyaret,
Ben, ben katılmıyorum.
bakmayın.
Yani Kadir Bey'e katılmıyorum.
Tam tam o e, <laughs> peki e, tam olarak çünkü e, hakikaten evet mesela hava
Hava kuvvetleri uçağını nereye koyacağız ha?
ben şunu söyleyecektim.
kuvvetlerinin uçağıyla geliyor.
Zaten bunun böyle koordinasyonsuz olması bunun Amerikan politikasına aykırı olması anlamına gelmiyor.
Evet.
Onu onu kastetmiyorum. Yani bu e, Pelosi tek başına bir iş yapıyor da bu da Amerika'nın politikasına aykırı anlamına gelmesin. Onu ifade etmek istemedim.
Evet.
Pelosi'nin aldığı bir inisiyatif var. Tabii oraya giden bir Amerikalı siyasetçiyi bu şekilde Amerikan ordusu da koruyacak ama ve içeride de çok tercih edilen, zamanlama itibariyle tercih edilen bir şey değil ama görüyorsunuz zaten Beyaz Saray.
Dur da diyemediler. O zaman sayın siz de diyorsunuz ki dur diyemedi. Çünkü Kasım'da seçimler geliyor.
Evet.
Dur derse bak işte gördün mü diyecek e, işte Cumhuriyetçiler.
Evet.
Biden nasıl geri adım attı falan. Yani böyle bir, bir tablo var. Çünkü bunu tam ters yönündeki okumalar daha ağırlıkta şu söyleniyor.
Evet, yani Beyaz Saray zaten
Yani Biden, Biden'ın son artık ümidi, kozu, yani bu çünkü Rusya meselesinden ötürü çok ciddi bir enflasyon altında ezilmiyor mu Amerika? E, bu Kasım seçimlerine kadar şu bu şekilde bu enflasyonu bir e, kontrol altına almaya çalışıyor. Artık hani son kozu Çin'i e, bir savaşa çekmek, bir tüketme savaşına çekmek Tayvan'da diyorlardı.
Allah Saynur Hanım Çin'le
Buyurun efendim.
Zaten Demokrat Parti'de siyaset yapan birisi yani.
şeyin
Evet.
Aynı partideler.
Evet, buyurun.
Aynı partide ama ast üst ilişkisi yok e, aralarında ama daha önemlisi şu, bu şu aşamada Çin'le bir çatışmayı kaldıramaz Amerika. Zaten bunun farkında. E, o yüzden de sizin demin gösterdiğiniz harika, harita harika bir harita. Orada Hindistan, e, Filipinler, Japonya, Çin'in etrafındaki bütün ülkelerle ticari ve e, diğer askeri ilişkilerini derinleştirip aslında Çin'in alanını daraltmaya çalışıyor. Çin'le çatışmak e, şu aşamada e, Amerika için çok maliyetli olur. Bunun e, yani e, uçak uçurmak, de, gemi göndermek vesaire bunlar tamam. Herkes birbiriyle sınırlarını e, görmeye çalışıyor. Kim ne kadar gidecek diye ama bir çatışma olması çok maliyetli bir şey olur. Dünya ekonomisi açısından da dediğiniz gibi enflasyonu çok daha kötü bir yere çekecektir. O yüzden aslında bu Biden'ın tercih ettiği bir e, bir yöntem değil bence. E, ama bunu savunmak zorunda Beyaz Saray. Çünkü burada yapılan ne var? Bir Amerikan siyasetçisi gidiyor Tayvan'ı ziyaret ediyor. Daha önce de yapıldığı gibi. Bunda ne var diyor Beyaz Saray. Çin e, biliyorsun Xi Jinping'in e, önümüzdeki aylarda bir kongre olacak. Komünist Parti Kongresi.
Evet.
Ona giderken e, burada güçlü gözükmesi gerekiyor Xi Jinping. Bunu yani e, e ne olmuş Pelosi de ziyaret etmiş Tayvan'ı diyebilecek bir pozisyonda değil.
O değil.
Bu anlamda zaten bir provokasyon gibi.
Tehlikeli.
Evet, al, evet. Te, e, Xi de biliyorsun son senelerde artık bu Çin'in utangaç, sadece biz ekonomiyle ilgileniyoruz tavrını bırakmış bir lider. Biz diyor bölgemizde e, kendi hakkımızı koruruz. Çok daha farklı ulusalcı, millici bir çizgiye geç, geçmiş durumda e, Xi yönetiminde. E, önümüzdeki parti kongresi de kendisi açısından kilit önemde. O yüzden burada Amerika'nın e, bu ziyarete sert tepki göstermesini zaten göstereceğini tahmin ediyorlardı. Ama ben bu askeri angajmanların e, sınırlı kalacağını tahmin ediyorum açıkçası. Yani çatışma her iki ülke içinde e, mümkün, yani çok maliyetli olur. Zaten ta, daha önceki senaryolarda, askeri senaryolarda Çin'in Tayvan'a girmesi durumunda Amerika'nın doğrudan Tayvan'ı savunmayacağı ama Tayvan'a her türlü silahı vereceği, yardım edeceği şeklinde analizler.
İşte Ukrayna e, aynısı.
Ukrayna modeli, evet.
Yani e, peki e, Tayvan buna buyur.
Şöyle bir şey, bir ayrıntı daha var, affedersiniz.
Esat.
Yakın zamanda biliyorsunuz Biden Xi ile telefon görüşmesini yaparak aman Rusya'ya destek vermeyin, e, teknoloji işte e, Ukrayna'da destek vermeyin demişti ve Çin e, geri durdu biliyorsunuz. Çin'in elinde İHA'lar, SİHA'lar falan var. Rusya'ya verebilirdi aslında ama vermedi. Amerika'nın bu konudaki şeyini biraz e, e, dinledi diyelim, kendi çıkarları açısından tabii. E, Rusya gidip İran'dan istemek zorunda.
Ama Amerika dinlemedi. Çünkü Xi orada e, ateşle oynayan yanar dedi. Yani tamam Rusya'ya ben yanaşmayayım, desteğimi vermeyeyim.
İşte bu sefer evet.
Peki ama sen de şu Tayvan'a yanaşma dedi. Yani canlı yayında e, uçak indirdi. Amerikan Hava Kuvvetleri'nin uçağı indi.
Evet, Xi, Xi açısından zaten muhtemelen kendine bir e, ufaktan ihanet gibi gözüküyor, görüyor bunu.
Darbe.
Biden e, bize bu konuda şey demişti. Tabii e, yani Xi'nin e, Ukrayna konusunda Rusya'ya destek vermesinin bir sebebi de kendisi biliyorsunuz senelerdir B M'de Çin hep dış müdahale, iç işlerine karışma mevzusunda çok hassas bir ülke. Kendi Hong Kong'dan dolayı, Tayvan'dan dolayı. Şimdi Rusya gelip Ukrayna'ya girdiği zaman bu Çin'in savunduğu ilkelere de çok aykırı olduğu için sadece hani Amerika istediği için geri durmadı bu konuda. Ee, onu da belirtelim ama e, tabii tehlikeli e, adımlar atılıyor şu aşamada ama bir noktada sınırlı kalacağını düşünüyorum açıkçası. İki taraf da güç gösterisi gösterecek. E, güç gösterisi yapmak zorunda hissediyor kendini. Ama buradan bir çatışmaya evrileceğini pek tahmin etmiyorum.
Zannetmiyorsunuz. Peki e, şimdilik son soru. E, şu anda Amerika'da yani normal e, basın nasıl görüyor bu mevzuyu? E, çünkü çok ciddi bütün dünya e, savaş mı çıkıyor? E, bu teyakkuzdan ne olacak? Hani bütün bölgedeki e, Amerikan üsleri, işte Amerikan e, uçak gemileri, burada bir hareketlilik falan bekliyordu. E, A B D nasıl okuyor bu gelişmeyi?
Bu son dediğinizi tam duyamadım. Bir daha tekrarlar mısınız?
Peki A B D basınında, A B D kamuoyunda, yani bu bu canlı yayında Tayvan e, düellosu, meydan okuması nasıl görünüyor?
Çok Ha, evet.
Nasıl değerlendiriliyor?
Şimdi e, basında özellikle uzmanlar tarafından bazı itirazlar vardı. Yani Pelosi'yi sorumsuzlukla suçlayan yazılar var. Çünkü Beyaz Saray e, kendisinden rica ettiği e, böyle bir provokasyona girmemesi gerektiğini basına yansıdı.
Evet.
Bunun üzerine bayağı analizler var. Yani Ukrayna'da Ukrayna'ya sahip çıkmaya çalışıyoruz. Rusya'yla ara, hani Rusya'ya baskı yapmaya çalışıyoruz. Şimdi Çin'de yeni bir cephe açılma ihtimali e, Amerika'yı çok daha zor durumda bırakır ve Çin'le Rusya'yı birbirine daha da yanaştırır ve birleştirir. O zaman nasıl bu durumu götür, gözür, götüreceğiz gibi analizlerin e, arttığını görüyoruz. Ama tabii Amerikan halkı diyorsanız o zaman onlar zaten hiçbir şekilde artık askeri müdahale, savaş vesaire buna karşı çok bir şeyi yok, iştahı yok.
Evet, peki. Evet, peki.